İçeriye giremiyorsunuz. Kendi doğup büyüdüğünüz şehre. Peygamber iman ettiği için, yani peygamber olduğu onu kabul etmiyor. Kime adam gönderiyorsa kabul etmiyorlar. Kimse korkudan cesaret edemiyor. Bizim başımıza bir bela gelir diye. Eman veremiyorlar. İşte o sıra Mutu bin Adi denilen bir tane müşrik var. 4 tane oğluyla beraber eski günlerin hatırına peygamberimize sahip çıkıyor. Diyor peygamber benim emanımdadır. Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü o emanla gelebilir. <clears throat> Resulullah'ın bu sıkıntılı döneminde zaman zaman gelip bu bölgelerde belli yerlerde şey gibi cinlere tebliğde bulunuyor, vahyi anlatıyor. Yine bir gün Hazreti Peygamber İbni Mesud ile Abdullah İbni Mesud'la beraber geliyorlar şu bölgeye, tam buraya geliyorlar. Burada bir tane çizgi çiziyor. Abdullah İbni Mesud'a diyor ki ya Mesud, buradan ileriye geçme. Çünkü Abdullah İbni Mesud cinleri göremiyor. Fakat peygamber görüyor. Diyor ki <laughs> ileri geçme, onlara zarar verebilirsin, çiğneyebilirsin. <coughs> İslam'ı anlatıyor. Dini anlatıyor. Aynı şekilde onlara ne yapıyor? Diyor ki bu benden duyduklarınızı, işittiklerinizi gidip kavminize anlatın. İmtihan edildiğinizi siz de unutmayın. Çünkü ayette ne diyor? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ne demek? Ben insanları ve cinleri, cinleri de insanları bana kulluk etsinler diye yarattım. Demek ki dünya sadece bizim gördüklerimizden ibaret değil, görmediğimiz varlıklar da var. Cinler var, mesela melekler var vesaire vesaire. O sıra peki cinler bize zarar verebilir mi? Veremez. Şeytanlar bir Müslümana zarar verebilir mi? Veremez. Bak şu anda ben cin mescidinin önündeyim. Gücü kuvveti yeter bir cin varsa, şeytan varsa ben burada meydanda okuyorum. Gelsin bana zarar versin. Çünkü ben Allah dediğim zaman hiçbir şeytanın, cinin bana zarar vermesi mümkün değildir. Bize zarar niçin veriliyor? Bizim kalbimizdeki, aklımızdaki, inancımızdaki teslimiyetin eksikliğinden dolayıdır. Başka hiçbir şey değildir. Hiç duydunuz mu? Bir şeytan bir adamın elini böyle gözüne sokup çıkarttığını veyahut da boynunu kestiğini duydunuz mu? Duymadınız. Ama ne var? Maneviyatla ilgili. İşte benim aklım vesveseden kurtuluyor, aklıma bunlar gelir, şuna gelir. Zaten şeytanın görevi odur. O sana vesvese veriyorsa sen de euzubillahimineşşeytanirracim diyeceksin ve bu şekilde düşeceksin. Rabbim hepimize Resulullah davasına sahip çıkmanın gücünü, kuvvetini nasip etsin.
Amin.